Demet Öğretmenle Eğitim. dördüncü sınıf Doğal sayılar. Dört basamaklı doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp sonsuza kadar devam eden sayılardır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde birer artarak sonsuza kadar devam eder. Doğal sayılar rakamlardan oluşur. Rakamların sayıda bulunduğu yere basamak adı verilir. Bir doğal sayı kaç rakamdan oluşuyorsa o sayının o kadar basamağı var demektir. Bir basamaklı doğal sayılar bir rakamdan, iki basamaklı doğal sayılar iki rakamdan, üç basamaklı doğal sayılar üç rakamdan, dört basamaklı doğal sayılar da dört rakamdan oluşur. üç bin altı yüz yetmiş dört sayısı bir, iki, üç, dört, dört rakamdan oluşmuştur. Bu sayı dört basamaklı doğal sayıdır. Sayıyı okuyalım. üç bin altı yüz yetmiş dört. dört basamaklı doğal sayılar dört rakamla yazılır. dört basamaklı en küçük doğal sayı bin, en büyük doğal sayı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Sayıların okunuşu yazılırken her sayı arasında boşluk bırakılır. üç bin iki yüz otuz sekiz. Bloklarla modellenmiş sayıyı yazıp okuyalım. İlk olarak binlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş binlik. Şimdi yüzlükleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yüzlük. Onlukları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi onluk. Birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birlik. Sayımız beş bin altı yüz yetmiş dokuz.
Okunuşu verilen doğal sayıyı rakamla yazalım. beş bin dokuz yüz yetmiş iki. Okumaya ve yazmaya en büyük basamaktan başlanır. Sayının okunuşunu inceleyelim. beş bin. Bin kelimesinden önce beş ifadesi var. Bu sayıda beş binlik vardır. beşi yazalım. dokuz yüz. yüz kelimesinden önce dokuz ifadesi var. Bu sayıda dokuz yüzlük vardır. yetmiş ifadesi yedi onluğu belirtiyor. Onlar basamağına yedi yazıyoruz. iki ifadesi birlikleri belirtiyor. Birler basamağına iki yazıyoruz. Sayımız beş bin dokuz yüz yetmiş iki. iki bin beş. Binler basamağına iki yazıyoruz. Yüzler basamağına sıfır, onlar basamağına sıfır, birler basamağına ise beş yazıyoruz. Yüzlük ve onluklardan bahsetmediği için biz bu basamaklara sıfır yerleştiriyoruz. Aksi takdirde sayımız yirmi beş olur. Eşleştirme oyunu oynayalım.
Başardın. Sıra sende. dokuz bin üç, bin beş yüz yetmiş altı.
iki bin seksen beş, bin dokuz yüz yedi, beş bin dört yüz yirmi üç, altı bin sekiz yüz kırk iki, bin doksan, bin yedi yüz. Görüşmek üzere.